Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. İçişleri Bakanlığı, Göç İdaresi Başkanlığı KPSS 65 puanla lise, ön lisans ve lisans mezunu olmak üzere toplam 231 tane memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da başvuru şartlarından, kadro dağılımından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır ve başvurular 26 Nisan saat 10'da açılacak ve 30 Nisan saat 23.59'da sona erecektir. Mülakatlı alımdır, sözlü mülakat vardır. 4 katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Gelelim şimdi bu alımdaki kadro dağılımına. 13 tane büro personel alınacaktır. Tüm ön lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. 17 tane şoför alınacaktır. Yine tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilirler. Bir tane grafiker, 2 tane istatistikçi, 14 tane sosyal çalışmacı, lisans sosyal hizmet mezunları başvuru yapabileceklerdir. 2 tane psikolog, 17 tane avukat, 90 tane lise, 39 tane ön lisans ve 36 tane de lisans mezunu olmak üzere toplam 165 tane koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu alımda bölüm fark etmeksizin tüm lise, tüm ön lisans ve lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS'den 65 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. 35 yaş sınırı vardır. 1 Ocak 1988 ve sonrası doğumlular başvuru yapabileceklerdir. Mülakat vardır. 4 kat aday mülakatlara çağrılacaktır. Yalnızca bir kadroya ve bir ile tercih verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.